Merhaba sevgili çocuklar. İnşallah hepinizin sağlığı sıhhati iyidir. Hepiniz iyiyseniz başlayalım mı o halde yeni hikayemize? Yeni hikayemiz Evlatlık Zeyd. Birkaç hafta sonra Hazreti Muhammed'le Hazreti Hatice evlendiler. Bu evliliğe en çok sevinenlerden biri de çocuk yaşta bir köle olan Zeyd'ti. Bir köle tüccarı Zeyd'i komşu şehirlerden birinde görüp kaçırarak Mekke'ye getirmişti. 8 yaşında çok sevimli, çok akıllı bir çocuktu Zeyd. Annesinden babasından ayrıldığı için çok üzülüyor, gözyaşı döküyordu. Günlerden bir gün yine böyle ağlayıp dururken Hazreti Hatice onu görmüş, hemen satın alarak serbest bırakmıştı. Serbest bırakmıştı ama zavallı Zeydciğin gideceği bir yeri yoktu ki. Hazreti Hatice Zeyd'in annesiyle babasına haber göndermek istedi ama bir türlü ulaşamıyordu onlara. Sonunda bu sevimli çocuğu evlat edinmeye karar verdi. Onu kendi çocuğu gibi seviyor, koruyordu. Artık ana oğul gibi olmuşlardı. Zeyd, Hazreti Muhammed'i de çok sevmişti. Bu iyi kalpli insan ona babasızlığını unutturmaya çalışıyor, onunla sık sık şakalaşıyordu. Artık üzüntülü günler geride kalmıştı. Bu sevgi dolu yuvada yeni anne babasıyla çok ama çok mutluydu küçük Zeyd. Aynı mutluluğu Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice de yaşıyordu. Onlar da böyle şirin, sevimli bir çocuğun kölelikten, acı çekmekten, gözyaşı dökmekten kurtulmasına çok seviniyorlardı. Aylar geçti böylece. Günün birinde Zeyd'in annesiyle babası çıka geldiler. Yavrularının izini sora sora bulmuşlardı. Bir an önce ona kavuşmak, onu alıp götürmek için can atıyorlardı ki Hazreti Muhammed'le karşılaştılar. Yanlarında getirdikleri bir kese altını uzatarak istediğiniz kadar altın vermeye hazırız. Yeter ki oğlumuzu bize geri verin dediler. Sevgili Peygamberimiz, ben insanların parayla alınıp satılmasına karşıyım. Bu sebeple sizden ne altın istiyorum ne de başka bir şey. Onu çok seviyoruz ama elbette ki çocuğunuzu geri alma hakkına sahipsiniz cevabını verdi. Bu cevap Zeyd'in annesiyle babasını hem şaşırtmıştı hem de çok mutlu etmişti.
Ömrümüz boyunca senin gibi dürüst, iyi yürekli bir insan görmedik diyerek teşekkür ettiler. Bu arada Zeyd hemen dışarı çıkmış, yıllardır özlemini çektiği anne babasına sarılmıştı. Herkes sevinç gözyaşı döküyordu. Biraz sonra Hazreti Muhammed'e döndü küçük çocuk. Annemi babamı elbette ki çok seviyorum. Fakat seni onlardan daha da çok seviyorum. Ne olur beni bırakma diye ağlamaya başladı. Babası öfkelenmişti. Yazıklar olsun sana dedi. Demek ki anne babaya kavuşmak yerine köleliği seçiyorsun. Hayır diye hıçkırdı Zeyd. Ben köleliği değil, sevgilerin en büyüğünü seçiyorum. Annesiyle babası bakıştılar. Meğer oğulları bu nur yüzlü genci ne kadar da çok seviyordu. Demek ki bu merhametli, bu iyiliksever Mekkeli ona kendilerinden de iyi davranmıştı. Artık yapabilecekleri bir şey yoktu. Sevgiyle oğullarını kucaklayıp öptüler. Yavrucağıza bunca sevgi gösteren Hazreti Muhammed'e de tekrar tekrar teşekkür ederek ayrıldılar. Haydi çocuklar, yeni hikayemize başlayalım mı? Bu hikayemizin ismi ise Siyah Taş Hacerül Esved. Tüm Mekkelilerin saygı duydukları bir yerdi Kabe. Hatta yalnızca onların değil, tüm Arap Yarımadası'nda yaşayanların büyük saygı gösterdiği kutsal bir bina. Uzun yıllar içinde yağmur suları, rüzgarlar Kabe'yi iyice yıpratmıştı. Bu yüzden de duvarların yeniden onarılması gerekiyordu. Ama ortada önemli bir sorun vardı. Mekke'deki ünlü aileler bu onarımı kendileri yapmak istiyorlardı. Bu onuru kimseyle paylaşmak istemiyorlardı. Günlerce sürdü tartışmalar. Sonunda ortak bir karara vardılar. Bu onarım işinde her aileye ayrı bir görev verildi. Hemen işe koyuldular. Ama bu işbirliği fazla sürmedi. Çünkü sıra Hacerül Esved denilen siyah renkli taşın yerine konulmasına gelmişti. Kim koyacaktı bu kutsal taşı yerine? Tartışmalar yeniden başladı. Birbirlerine iyice öfkelenen aileler kılıçlarına sarıldılar. Kanlı bir kavga başlamak üzereydi artık. Tam bu sırada içlerinden biri araya girdi. "Durun" dedi. "Dökülecek bunca kana yazık değil mi?"
Gelin güvenilir bir kişiye başvuralım ve onun verdiği kararı kabul edelim. Bu düşünce güzeldi. Güzeldi ama bu güvenilir kişi kim olacaktı? Madem ki bu konuda da anlaşamayacağız, bekleyelim öyleyse. Şu karşı yoldan çıkıp gelecek ilk kişi arabulucumuz olsun, dedi biri. Kısa bir görüşmeden sonra bu düşünce uygun görüldü. Herkes merakla yola bakıyordu şimdi. Gelecek olan kimdi acaba? Birisi çıkıp gelecekti elbet. Ama ya haksız bir karar verirse? O zaman herhalde kılıçlarına sarılacaklardı. Öyle bir kavganın sonunda kim bilir kim ölecek, kim kalacaktı. Evet, ölmekten korkuyorlardı ama siyah taşı yerleştirmek onurunu da kimseye bırakmamakta kararlıydılar. Böylece sıkıntı içinde beklemeye başladılar. Biraz sonra yolun dönemecinde beliren kişi görüldü. Onu gördüklerinde mutlulukla gülümsedi hepsi. Artık gönülleri rahattı. Yaklaşan bu kişiye güvenleri tamdı. Çünkü o herkesin, herkesin saygısını, sevgisini kazanmış biriydi. Çünkü onun haksızlıkta bulunduğu görülmemişti. Çünkü o adı üstünde Muhammedül Emin'di. Özü sözü doğru, güvenilir Muhammed'di o. Olan biteni Hazreti Muhammed'e anlattılar. Gönül huzuru içinde onun vereceği kararı bekliyordu artık. İnsanların en iyisi, en hayırlısı, en akıllısı olan bu kutlu kişi bir an düşündü. Sonra bir örtü getirmelerini istedi. Mekkeliler merak içindeydiler. Örtü ne işe yarayacaktı acaba? Bir düşündüğü vardır herhalde diyerek örtüyü getirdiler. Hazreti Muhammed meraklı bakışlar arasında siyah taşı aldı, örtünün üzerine koydu. Her aileden bir kişinin örtünün bir ucundan tutmasını söyledi. Seçilen kişiler örtüyü birer ucundan tuttular. Siyah taşı koyulacağı yere kadar taşıdılar. Hazreti Muhammed Yüce Allah'ın adını anarak taşı yerine yerleştirdi. Herkes mutluluk içindeydi. Siyah taşın yerleştirilmesine hepsi de katkıda bulunmuştu.
Böylece bu büyük şerefi her aile eşit olarak paylaşmıştı. Böylesine önemli bir konuya, böylesine akıl dolu, böylesine güzel çözüm bulduğu için Hazreti Muhammed'e teşekkür ederek tekrar işe koyuldular. Bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.